Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere daha önce tanıtımını yaptığım taotronics Sound Liberty 53 Pro kulaklığıma YouTube üzerinden gelen soruları yanıtlayacağım. Kısa bir video olacak, bilgilendirici bir video olacak. Gelin hep birlikte sorulara geçelim.
Kablosuz kulaklığın fiyatına göre kalitesi nasıl?
Yani kablosuz kulaklığı ben 250 TL'ye aldım. Fiyatına göre kalitesini gerçekten başarılı buluyorum. Plastiği çok güzel, malzeme kalitesi, içindeki kulaklığın içerisindeki silikonları gerçekten kaliteli. Güzel de bir tasarımı var. Yani 250 TL'ye bence alınabilecek güzel kulaklıklardan bir tanesi.
Kulaklığa oturuyor mu?
Kulaklığa oturmuyor.
Ay pardon. <laughs> Kulağa oturuyor mu?
Yani bu biraz göreceli. Herkesin kulağı aynı değil. Sonuçta hani senin kulağın çok küçük, benim kulağım nispeten büyük. Standart bir Türk kulağı. Benim kulağıma çok güzel bir şekilde oturuyor. Yani fazla da şöyle kafamı sağa sola yaptıkça da hani herhangi bir çıkma, düşme olmuyor. Bence rahatça oturuyor ve güzel hissettiriyor.
Şarjı ne kadar gidiyor?
Şarjı açıkçası çok fazla ölçmedim şarjını. Genelde tek kulaklık kullanıyorum ve günde 3-4 saate yakın ben bu ürünü kullanıyorum. Ve tek başına götürüyor. 3-4 saati bir kulaklık tek başına rahatça götürebiliyor. Sıklıkla kutusuyla birlikte kullanıyorum. 3-4 günde bir de şarj ediyorum ben bu ürünü. Yani şarj sorunu yaşamadım. O yüzden ölçme ihtiyacı da duymadım.
Bağlantı sorunu var mı?
Bağlantı sorunu, ya bu ürünün bence bağlantı sorunu yok. Çünkü ben bunu hem iPad'de kullandım, hem bir iPhone'da kullandım, MacBook'ta kullanıyorum ve ihtiyacım olduğunda Windows 11 bilgisayarda kullanıyorum. Ancak bu kulaklığı Windows 10 bilgisayarda kullanamayan arkadaşlarımız mevcut. Ben bu sorunu yaşamadım. Siz de yaşamak istemiyorsanız, eğer çevrenizde birisi kullanıyorsa bu kulaklığı, ondan bir ödünç isteyip kendi bilgisayarınızda bir deneyin. Çünkü birçok arkadaşımız bu sorunu yaşadılar. Ben yaşamadım. Bence sorunsuz bir kulaklık.
Gecikme oluyor mu?
Gecikme, onun da videosunu çekmiştim. Test videosunda vardı. Video izlerken herhangi bir gecikme kesinlikle olmuyor. Oyunlarda da benim hissettiğim bir gecikme yok. Ben zaten çok fazla oyun oynamıyorum biliyorsun. Yorumlardan gelen birkaç oyunu denemiştim. Oyunlarda da hiçbir gecikme olmamıştı ama ben Bluetooth 5.0 kullanan bir iPad'te denedim bu oyunları. Eğer sizin Bluetooth teknolojiniz biraz daha düşükse belki gecikme yapabilir.
Oyun performansı nasıl?
Oyun performansı, hani az önce zaten bahsettim, ben çok oyun oynamıyorum ama oyunlarda bir gecikme yok. Ama bu ürünün ayrı bir oyun modu da yok.
Ses ve mikrofon kalitesi nasıl?
Ses ve mikrofon kalitesi. Ses kalitesine gelecek olursak ben ses kalitesinden gayet memnunum. Basları çok güzel veriyor. Çok fazla basa boğmuyor sizi. Ses yüksekliği de gayet iyi. 250 TL'lik bir kulaklığa göre ses yüksekliğini iyi buluyorum. Mikrofon kalitesi de bence gayet başarılı. Ben bununla uzaktan eğitim derslerimi veriyorum. Çocuklardan hiçbir zaman işte hocam sesiniz gelmiyor, sesiniz koptu, sesiniz çok cızırtılı geliyor gibi bir şey de duymadım. O yüzden mikrofon kalitesini de başarılı buluyorum.
Kulakta ağrı yapıyor mu?
Kulakta ağrı yapıyor mu? Yani kulakta ağrı, şöyle bir kulağıma takayım. Kısa sürelerde herhangi bir şey yok. Ama 1 saati geçtiğinde, 2 saati geçtiğinde yani kulağınızda bir cisim olduğu için kulak ister istemez onu birazcık istemiyor kulağınızda. Bir tık ağrı yapmaya başlıyor ama çok böyle ağır bir ağrı değil bu. Uzun süreler kullandığınızda da kulağınızda yer yapıyor zaten ve otomatikman takıyorsunuz, 1-2 saat boyunca hiç ağrısız sızısız kullanabiliyorsunuz.
Bu cihazla spor yapılabilir mi?
Bu cihazda yürüyüş yaparken kesinlikle müzik dinleyebilirsiniz. Hafif trekking yaparken de dinleyebilirsiniz. Ancak ben koşacağım, tempolu koşacağım diyorsanız bu kulaklık kulağınızdan düşebilir. Yani kulak yapınıza bağlı bu. Küçükse kulak deliğiniz tam oturuyorsa belki düşmez ama yani ben kendimden düşeceğini hissediyorum. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Umarım merak ettiğiniz her şeyi yanıtlamışızdır. Videoyu beğendiyseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.